Bunu sevmiyor, bunu sevmiyor.
Seviyor. <laughs>
Sevmiyor, korkuyor. Al şunu, kızacak bak şimdi sana. Gel Şa- Şakir.
Ne yapıyorsun?
Bakma bir aynaya.
Kızım gel buraya.
Şakir. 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 Babacık. Babacık. Babacık.
Al oyuncak.
Şakir.
Çekil.
Kızdırdı Şakir tüylü işte bak kızdırıyor.
Şakir.
<laughs>
Hayır, öyle davranma.
Ama elinden nasıl hiç gelmiyor.
Şakir, gel oğlum bana. Şakir.
Şakir.
Diğerleri kalp krizi geçiyor.
Karen, diğer kuşların adı ne?
Badem fıstık.
Bademle fıstık. Hmm.
Bundan korkuyor. Ablam getirdi bunu.
Hayır, ondan korkmuyor. Bundan daha çok korkuyor. Farklı renk olduğu için herhalde.
Şakir.
Kendi tüyüsünden başka tüy beğenmiyor.
Dur dur.
Gel oğlum bana gel.
Şöyle anne kafasından böyle yapacağım ya.
Gel Şakir gel.
Olmuyor.
Bak. Bak. Gel.
Şakir babacık babacık.
Ona özel ayna. Kerem benim telefonumu getir koş.
Özel ayna. Evet. Özel ayna, özel ayna.
Şeyde, mutfakta.
Şakir.
Da.
Şakir. Şakir.
Şş, Şakir aynı buraya geliyor. Bak anne. Aynen gitti, ne aldı?
Abla telefonun yok.
Şakir. Gel oğlum. Gel bana. Gel. Bana gel. Bana gel oğlum. Şakir. Sen çok mu yoruldun kafeste?
Çöpteydi.
Sen çok mu yoruldun? Şş, Şakir.
Bu değil.
Şakir bana baksana be.
Şakir.
Kakası yapıştı.
Çak.